Bismillah. Bir kökün filizine, bir çınarın dallarına, bir ulusun vicdanına tutunan ruhların yitik sırrı, modern zamanların hırçın rüzgarında savrulmuş, ellerimizden kayıp gitmiş bir değer. Kendine, özüne, Yaradana, topraklara ve geçmişe bağlanmanın adıdır aidiyet. Bilir misin azizim? Aidiyet, insanı insan eden sırrın ta kendisidir. Yaratılış gayesine dönen bir nefes, ahirete uzanan bir köprü ve kardeşlikle kuşanmış bir zırhtır. Her bağın çözülüp koptuğu çağlarda göklerden bir nida yükselir. İnneke min ehliha, inneke min ehliha, inneke min ehliha. Yani sen ona aitsin, o da sana. Sen ona aitsin, o da sana ve sen ona aitsin, o da sana. Yusuf'u kuyudan çıkaran, İbrahim'i ateşte serin kılan, peygamberleri aleyhisselam ümmetlerine bağlı kılan o ilahi hakikat değil midir azizim, değil midir?
Aidiyet yalnızca bir yere ait olmanın basit bir iddiası değildir azizim. O kutsi bir emanettir. El emin olanın insan kalbine işlediği ilahi mühürdür. Kalemin yazdığı, alimlerin anlattığı ve ariflerin yaşadığı hakikattir azizim. Saklı bir dua gibi göğe yükselen, yere kök salan ve zamana meydan okuyan bir çağrıdır bu. Unutma azizim, unutma. Aidiyet toprağın altında yatan bir ecdadın gözü gibi sana bakar. O ellerinle büyüttüğün bir çocuğun gözlerinde parlayan bir ateştir. Bir bayrağın dalgalanışında, Kur'an-ı Kerim'in tilavetinde ve ezanın çağrısında yankılanır. Sen ise ait olmadığın bir dünyada yürüyemezsin azizim. Çünkü kökü olmayan bir ağaç meyve vermez, meyve vermez, meyve vermez. Derim ki, ey insan, özüne dön, sözüne dön, kendine dön. Kadim hikmet seni çağırıyor. Bir coğrafyanın, bir tarihin, bir ümmetin çınarı olmak için bütün bağlarını ruhunun en derin köşesine sar. İçindeki o ilahi aidiyetle Rabbine yaklaş.
Çünkü aidiyet vefanın surete bürünmüş halidir. Ve vefa Cenab-ı Allah'ın kullarına en büyük lütfudur. Azizim, unutulmuş bu kadim ahlaka yeniden aşkla tutun. Ta ki ecdadın duası göklerde yankılanıp nesillerine bereket getirsin. Ve ta ki aidiyet seni Yaradan'a yaklaştıran bir merdiven olsun. Hu. Ve selam. Hizmetkâr. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.